Niye ben başlatmışım ya? Neyse, e, dediğim gibi benimki sadece yerde oluyor. Masanın üstü hiçbir şekilde olmuyor. Hiç kesmeden yapabilirim. Yiyip dur yıkayayım şunu. Ya arkadaşlar ya. Ben kamerayı kapalı unutmuşum. Açmamışım ve iki saat öyle bir video çektim ki. Ee, şey yaptıklarımızı yedik. O yüzden hiç uğraşmayacağım yapmakla. Tarifini bin kere gösterdim, bin kere çektim ama çekememişim maalesef. Ay, dur bebeğin kafası sallanmasın. Şimdi geldik. Evet, şimdi çıkar mısın? Five minutes later. Arkadaşlar şey ben ne kamerayı kapalı unutmuşum. Biz geldik. <laughs> Uçakta <laughs> yolculuk yapıp otobüsle geldik. Çok mantıksızdı biliyoruz. Ee, karakterlerimi iki saniye önce <laughs> ben nereye gidiyorum? Ay kanım kaptı kız. Ya ben niye bu kamerayı kapalı unutuyorum ya? Ya da bende hata yok da acaba kamera kendisi mi kapanmıyor? Ya. Bak bu sefer de kapan. Ben de diyorum ki niye gelmemiş? Meğerse bunu almadığım için gelmemiş ya. Ne bakıyor ya? Ya, ya yok ya, ben yine yanlış zaman. Ee, burada başka bir şey varmış gibi düşünün. Ee, çünkü doğru anı yakalayacağım. Du du du. Baggy baggy boom boom. Let's go bada bada boom boom. Bidi bidi boom boom. Let's go bada bada boom boom. Sorry, bumblebee, make your the two see do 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 da da do do da. Arkadaşlar hemen ya <laughs> hemen e, şey söyleyeceğim. Aynen. <coughs> e, şimdi P K X D'de her gün saat onda, on, on iyidir bence. Ama eğer ki erken yatıyorum diyorsanız sekizde olur. sekizde işiniz varsa yedide olur. İşte altıdan sekiz dokuza kadar, işte yok altı altıda şey ama işte evet altıdan sekiz dokuza kadar her gün P K X D'de şey yapacağım. Bu ne ya?
Aa, buradaki yarım saat oldu. Hadi bakalım açıl artık ya. Ya başım çok başım ya. Ay. İki olsun kız. Hakikaten ona da yazıyormuş. Açıl lütfen. Hadi bakalım, hep birlikte dua ediyoruz. Açıl. Açıl artık. O kız pakız. Dur videoyu dur dur bir şey yap. Hadi. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar ben e, video için başka bir hesap daha açmıştım. Daha doğrusu başka hesap açma. Anam. Aha, buraya ne olmuş ya? Dur konuşma yapayım. Daha doğrusu başka bir hesap açmamıştım. Ee, <laughs> ha, şöyle kalsın. İyi. <clears throat> Ee, o hesap şey içindi. Video çekmek için bir tane hesap açmıştım. O ismi değiştiremedim ben. Ya bir dur sen de ya. Ha. Ee, neyse ben onu e, şey yapamadım. Değiştiremedim işte adını. Geliyor sahte. Diyorum, evet ben sahteyim diyorum. Sahte, sahte, sahte yapıyor. Böyle video çok uzadı. beş dakika oldu. Görüşürüz. Bay bay. Ee, kaydet. Niye kaydetsin ya? Şey olacak arkadaşlar. E, bir dahaki videoda ama uzak.